Hepinize iyi günler. LEVAY TV'den iyi yayınlar diliyorum. Şu anda bir ablamızla beraberiz. Kolay gelsin abla.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, ismim Raife Baysal.
Evet.
Benim baba mesleğim. Burada urgancılık yapmaktayım.
Urgancılık.
Urgancılık.
Şimdi yeni nesil bilmeyebilir. Ben biliyorum da urgan ne demektir?
Tirenin bitmiş olan eski el sanatıdır. Şu görmüş olduğunuz kendir tohumudur.
Evet.
Bu tarlaya ekilerek kendir bitkimiz yetişmektedir.
Kendir tohumu. Evet. Evet.
Şu bitki kendir bitkisidir.
Hı hı. Evet.
Boyu 2,5-3 metre boyunda olur.
Evet.
Köşedeki gibi uzun olur.
Hı hı.
Bunlar biçilir, suya gömülür. Bizim burada küçük menderesimiz olduğu için o suda 9-10 gün bekletilir.
Evet.
Çıkartılır, kurur. O bitkinin ucunu kırdığımızda lifimiz soyularak çıkar. Şu görmüş olduğunuz lifler bu bitkinin üzerindeki kabuğudur.
Evet. Kabuğu.
Kabuğu önce dövülür, o ıskatımızdır.
Evet.
Sopalarla dövülür.
Hı hı.
Dövüldükten sonra taranır. Şurada tarağımız vardır ama o köşedeki demir.
Bak şöyle yakından çekeyim. Şu mu? He şu. Hı hı.
Ama o minyatürüdür. Yukarıda büyük işlem yaptığımız tarağımız vardır.
Evet.
Bahçede duruyor.
Anladım. Hı hı.
Taranır. Tarandıktan sonra şu kendir bitkisi
Evet. He, bu oluyor artık.
bu oluyor.
Ha, şöyle bir dakika.
İncelmiş olarak o halde bu hale getiriliyor.
İnce.
Bayağı zahmetli bir iş.
Bu sizin makine şu anda. Ha, bir taraftan.
Evet.
Ha, evet.
Bu da çarkımızdır.
Nasıl yapıyorsun? Şöyle bir göstereyim şimdi. Heh, evet.
Şöyle bunu bir parça alıp istediğimiz kalınlığı elde edebiliriz.
Evet.
Şimdi görsel amaçlı olduğu için çok kalın yapmıyoruz.
Evet.
Tabii bu kadar kısa olmaz. Bizim burada yerimiz 5 metrelik bir yerimiz vardır.
5 metre. Şu anda ablamız urgan yapıyor.
100 metre bu çark ipini, şu çark ipidir. Bunu 100 metre uzattığımızda 75 metre istediğimiz uzunluk elde edilebilir.
Evet.
Bunu da istediğimiz kalınlığı elde edebiliriz. Bu inedir.
Hı hı. Hı hı.
Bundan iki tane daha yapıp birleştireceğim.
Evet.
Aslında dörtlü birleştirilir. Şimdi işlediğim iplerden ben burada çantalar yapmaktayım.
Anladım. He, urgandan çanta da yapılıyor.
Runner, çanta, sepet, şöyle şapka, runner'lar, küçüklü büyüklü oval şeklinde yuvarlak sepetler.
Şöyle gör. Evet.
Hayatımızı bir şekilde sokmaya çalışıyoruz.
Şu urgan ipi değil mi şimdi bu?
Bu urgan. Bu şimdi tek olarak kalın ip oluyor.
Kalın ip oluyor değil mi? Kalın.
Şu urgandır.
Evet.
Şuradaki de halattır.
Halat.
Şunlar şu halattır.
Halat daha yani kalın olanı halat deniyor, ince olanı urgan deniyor.
Kalın olanı halattır. Evet, urgandır.
Evet. Bu urgan şu anda neyde kullanılıyor mesela?
Bunlar şimdi aynı zamanda da İstanbul'un fethinde de 1453 yılında Tire'den giden halatlarla gemiler karadan çekilmiştir.
Evet. Aa, bunu ilk defa duyuyorum. Bir daha söyleyeyim, bu önemli.
Tire halatı oldukça sağlam.
Evet.
Tire halatı İstanbul'un fethinde 1453 yılında Tire'den giden halatlarla gemiler karadan çekilmiştir.
Gemiler trenin halatlarıyla.
Tire halatı oldukça sağlam, biten zanaatlarımızdandır.
Evet. Anladım.
Benim baba mesleğimdir. Baba fotoğraftaki babamdır.
Evet. Yani Fatih Sultan Mehmet o zaman buranın halatı meşhur olduğunu biliyor.
Evet.
Buradan sipariş mi veriyor?
Sipariş veriyor, tez gidin diyor hani.
Evet.
Nerenin urganları sağlam, Tire'nin olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Tire halatıyla gemiler karadan çekiliyor.
Çok güzel.
Gerçekten de sağlamdır. Şunu dahi koparmaya çalışsanız şöyle kopmaz.
Evet. Evet.
Bitkisi sağlamdır.
Evet.
Şimdi maalesef yurt dışından gelen jutlarla fabrikalarda yapılmakta. Bizim burada kesinlikle natural eleme.
Siz tamamen el emeği. Çok güzel.
İki tane.
Peki bir ipi mesela kaç metre, ne kadar zamanda yapıyorsunuz abla? Zahmetli dediniz çünkü.
Zahmetli şöyle, hazırlaması hepsinden zahmetli oluyor.
Öyle mi? Hazırlık aşaması oluyor.
Hazırlaması, evet, dövmesi, taraması bunların zordur.
He, anladım.
Onlar çok zordur. Ama alıştığımız için bize zor gelmiyor.
Evet. Siz bu şeyi yaşatıyorsunuz. Ne kadar güzel.
Yaşatıyoruz. Benim babam da, fotoğraftaki babam, yanındaki de TRT spikeri Aylin Üzmenek'tir.
Evet.
86 yılında çekilmiş olan fotoğraftaki babam.
Evet. Siz baba mesleğini yapıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Siz de çocuklarınıza mı öğretiyorsunuz?
Vallahi ben bir tek oğlum var, onu öğrettim.
Evet, çok güzel.
Yapıp yapmayacağını bilmiyorum ama en azından öğrettim.
Peki bunların satışı oluyor mu abla?
Urgan olarak tabii uzun olmadığı için onlara şey değil de
Şu karşıdaki şeyler mi? Şapkalar falan.
şapkalar, sepetler, bunlar çok satılıyor. Paspas yapıyorum.
Evet.
Bunlar hep aralarından dikerek yapmaktayım.
Evet, burası İzmir ilinin Tire ilçesinin Kent Müzesi. Kent Müzesi'ne geldiğimizde bu ablamızı görüyoruz ve burada urganın nasıl yapıldığını görüyoruz. Aynı zamanda hediyelik eşya da alabiliyoruz. Evet, bakın şu anda yapıyor. Çark dönüyor bir taraftan. Evet, bayağı zahmetli. El emeği göz nuru diyor. Buna deniyor. Teşekkür ediyoruz abla. Bize bilgilendirdiniz.
Teşekkür ederim. Şu kilim dahi kendir bitkisindendir. Bir tane daha yapıp bunu birleştireceğim. Onu görmenizi isterim.
Şu kilimi görebilir.
Kilim kendir bitkisindendir.
Öyle mi?
<laughs>
He, tamam. Birleştirin onu görelim.
Şimdi bir tane daha yapıp kalıpla birleştireceğim onu.
Tamam.
Çünkü urganın hani nasıl bir şekilde yapıldığını.
Anladım. Esasında her evde de bir urgan bulunması lazım. Allah korusun yangın şu burada değil mi?
Evet, eskiden tabii benim çocukluğumda bunlar dışarılara giderdi. Hep babam gerçekten çok düzgün urgan işlerdi.
Evet.
Hep dışarıya giderdi. Kooperatifimiz falan vardı. Sipariş üzerine işlerdi.
Evet.
Kuyu urganları, kamyon urganları, yük sarmalarda, köydeki hayvanlarda falan işte böyle.
Evet. Hı hı.
Şimdi birleştiriyor musunuz?
Yok, şimdi birleşecek. Şimdi gel, şimdi bak bu da çok enteresandır. Nasıl birleştiğini. Nurettin kalıp alıverir misin? Nurettin Usta kalıp alıverir misin?
Kalıp istiyor. Kalıp.
Şöyle bakın. Şöyle birleştiririm bunu ben.
Evet. Birleştiriyorsunuz.
Bakın.
Hmm.
Birleştirilen yer belli değildir ama bu birleşim değil. Şöyle çengelimiz vardır.
Evet.
Bu da kalıbımız. Bu da sade şimşir ağacından olur. Bir başka ağaçla yapıldığında kaymaz.
Şimşir ağacı. Öyle mi? Hmm.
Şimşir ağacının özelliği kaygan oluşundandır.
Anladım.
Şurada kaygan şimşir ağacımız vardır. Bir saniye.
Sizin iş bayağı zahmetli ya.
Alışkan olduğumuz için zahmet gelmiyor.
Evet. Ama siz zevk alarak yapıyorsunuz tabii.
Evet, zevk alarak yapıyoruz. İyi ki öğrenmişiz, iyi ki.
Evet, ne kadar güzel.
Bizim bunlar kültürümüz.
Evet. Ne kültürümüzü yaşatıyorsunuz.
Evet.
Hmm.
Şükür.
Peki ipler dolanıyor mu? Bazen zorlanıyor musunuz?
Şimdi şu şekilde.
Karşıyı çekin isterseniz.
Şimdi karşıdan
He. Ha. Olayı anladım. Tamam.
bunu ne kadar düşünün ki şu tek çektiğimi ne kadar kalın çekersek şu anda bunu toplu deriz.
He.
Bu iledir. Bu toplu, dört toplu tekrar yine
He, anladım. Şimdi bir normal kalınlıkta bir urgan için ne kadar kat ip gerekiyor? Ne kadar?
normal bu dörtlü olarak yapılır.
Dörtlü olarak yapılıyor.
Bu toplu oldu şimdi. Bunu toplu deriz.
Anladım.
Dört topluyu tekrar birleştirdiğimizde bu urganlar için olan kalıbımız da dörtlüdür.
He, bu kalıp urganlar için. Heh.
Bu büyük dolabımızda birleştirilir.
Evet.
Aynı şekilde
Yani her şey kalıp farklı o zaman.
<laughs> farklı.
Anladım.
Bu urganlar için. Burada daha büyüğü var. O da halatlar için arkadaki.
Halatlar için mi?
Yine aynı dolapta birleştirilir.
Anladım. Tamam. Çok
Bu tek tek çektiğimde 16 taneden bir urgan, 16 tane yaptığımda halat olur. Dörtlü de ama kalınlığını kendimiz ayarlarız.
anladım.
Mesela şu kalınlıkta veririz. Şöyle.
Hmm,
Bunu düşünün yaptığımızda halat haline getirirler.
anladım. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum abla.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bizi bilgilendirdiniz. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Ayaklarınız sağlık.